Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda DNS nedir? DNS değiştirmek ne işe yarar? DNS nasıl değiştirilir? Türkiye için en hızlı DNS adresi hangisidir? Bu sorulara cevap arayacağız. Öncelikle DNS nedir? Kısa olarak onu anlatalım. DNS, tarayıcınızın adres çubuğuna girdiğiniz site ismini, girmek istediğiniz sitenin gerçekte ikamet ettiği IP adresine çeviren ve internette gezinmeyi tahmin edemeyeceğiniz kadar kolaylaştıran oldukça yararlı bir sistemdir. Örneğin hiç kimse şu anda Google'un ikamet adresi olan 172.217.17.175 adresini tarayıcısına yazmaz. Onun yerine www.google.com yazar ve DNS sunucusu bu adresi IP adresine yönlendirir. Bu çerçevede DNS sunucusu site isimlerini IP adreslerine yönlendiren bir veri tabanına sahip bilgisayar sunucusudur. Dünya üzerinde var olan DNS sunucularının çoğu internet servis sağlayıcılarına aittir ve bu sağlayıcılar sahip oldukları sunucuları sadece müşterilerine açar. DNS'lerde önemli olan konu veya birçok kullanıcının ihtiyaç duyduğu husus DNS server'ın hızlı ve stabil olmasıdır. Tabloda dünyada sıralamaya giren ilk 21 DNS server listesini görüyorsunuz. Her ne kadar sıralama böyle de olsa DNS serverların hızı ülkeden ülkeye, bölgeden bölgeye değişmekte. Nitekim ben bu videoda birinci sıradaki Cloudflare ile Google Cloud DNS serverlarının hızını karşılaştırdım. Benim denememde Google'un DNS server'ı birazdan da göreceğiniz üzere daha hızlı çıktı. DNS ayarlarımızı değiştirmek için önce Settings'i açıyoruz. Buradan Network ve İnternet'e tıklıyoruz. Daha sonra Network ve Sharing Center'ı seçiyoruz. Açılan pencerede internete tıklıyoruz. Buradan da Properties'e tıklıyoruz. Burada ise Internet Protocol versiyon 4 TCP/IP 4'ü seçiyoruz. Çıkan pencerede Use the following address DNS Server'ı aktif hale getiriyoruz. Preferred DNS Server'a 8888 yazıyoruz. Alternate'e ise 8844 yazıyoruz. Sonra da OK'ye basıyoruz. Böylece DNS Server ayarlarımızı bitirdik. Şimdi sıra hız testi yapmaya geldi. Web browser'ımızı açıyoruz ve arama satırına speed test yazıyoruz. Çıkan sayfada speedtest.net'e tıklıyoruz ve sayfayı açıyoruz. Go'ya basarak testimizi başlatıyoruz. Görüldüğü üzere download hızımız 29 megabit, upload hızımız ise 3.7 megabit.
Yine internet protokol versiyona gidiyoruz ve bu sefer DNS serverlarımızı Cloudflare'e göre ayarlıyoruz. Yine OK'leyip bu pencereyi de kapatıyoruz. Testi bir kere daha başlatıyoruz. Sonuçları karşılaştırdığımızda Google DNS Server'ın gerek download'da gerekse upload'da daha iyi olduğu ortaya çıkıyor. Yalnız şunu belirtmekte fayda var. Mevcut sonuçlar bu testin sonucunun her bölgede aynı çıkacağı manasına gelmez. O yüzden sizler de aynı yöntemle size uygun en hızlı ve sabit DNS serverları bulabilirsiniz. Konuyla alakalı sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. İstek video ve önerilerinizi de bildirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.